Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Taner'e kışkırtma yapacağız. Yatana kadar bugün Taner'i rahat bırakmak yok. Anlamasın diye de böyle ev kıyafetlerimle, eşofmanlarla çekmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi Taner salonda yatıyor mu, uyuyor mu, artık telefon mu izliyor, ne yapıyor bilmiyorum. Birazdan kameramı 2-3 yere yerleştireceğim. Çünkü hareketli bir kışkırtmayla başlayacağım sizlerle. İlk şakamız arı şakası. Birazdan izleyince anlayacaksınız. Hadi geçelim, kameralarımızı bir gizleyelim. Ay. Ay!
Ne oluyor be?
Taner! Tutsana şunu!
Neyi tutayım?
Ya yakalasana, elinin ucunda! Geliyor geliyor!
Delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Oh, geliyor geliyor geliyor! Görmüyor musun eşek kadar arı? Ay!
Ne arısı ya? Bir şey yok.
Ya sardı bana, sardı bana, sardı, sardı bana! Ya tutsana şunu! Geldi gel, gözüne gidecek! Gözüne gidecek!
Oh kafama vurdu.
Öldü, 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 öldü.
Ne arısı be, saçmalama. Delirdin mi? Ne arısı falan yok.
Alsana! Geri mi uçtu? Bakayım bir. Ay burada! <laughs> Ay, kafanın üstündeydi, ne yapayım?
Ya ne arısı be? Delirdin mi?
Nereye gitti ya? Ay kalbim. Ay.
Bir şey yok, arı marı.
Vardı ya, burnuma giriyordu neredeyse. Senin gözünü sokuyordu. Nasıl görmüyor musun ya? Ay. Ay bir su getir.
Kafama nasıl vurdun öyle? Delirdin mi sen?
Kafana mı vurdum? Ay farkında değilim hiç. Bir su getir ne olur, ellerim titriyor. Uf. Bir su getir ya.
Kadın iyice çıldırdı, halüsinasyon görüyor ya.
Aa kalbim durdu ya. O nasıl şu kadar bir arı olur mu ya?
Ya ne arısı, arı falan yok be.
Şu kadar nasıl gözün görmüyor? Ha, su getir, su getir. Uf. Hala ellerim titriyor. O nasıl bir arıydı ya?
Kadın delirdin mi? Ne arısı ya? Bir şey yok.
Ay, öyle bir arı görmedim ben hayatımda. Sıçan kadar vardı ya.
Yok, ayı kadar.
Hayır gözün görmüyor, kulağında mı duymuyor vızır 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 kulağımın dibinde.
Delirdin mi? Ne ayısı ya?
Hayır bir yere düştü de nereye düştü? Öldü ondan eminim de.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok şimdi. Ay ellerim titredi.
Bu kadar arıyı ben niye göremiyorum?
Sen gözünün önünü mü görüyorsun ki Taner? Arıyı göresin.
Bir de gelmiş kafama vuruyor deli gibi ya.
Ay ne korktum ya, bir arıdan bu kadar korkacağım hiç aklıma gelmezdi.
Arı diyor halen daha.
Oh. Evet, geçiyoruz ikinci hain planımıza. Bu bugüne kadar kimsenin yapmış olmadığı. Daha doğrusu ben hiç görmedim, bilmiyorum yapanlar var mı? Ama benim aklıma birkaç gün öncesinde geldi. Kesinlikle dedim bunu yapmalıyım. Kendim bile hayal ederken inanılmaz güldüm yani. <laughs> Çok güzel sahneler gördüm kendimde. Şimdi arkadaşlar kafayı yemiş numarası yapacağım Taner'e. Kendi kendine konuşan, başka bir şeyler gören, delirmiş bir Rukiye'yi canlandıracağım. Şimdi ütü odasına geldim. Özellikle ütü yaparken başlamak istedim bu numaraya, inandırıcı olsun diye, doğal olsun diye. Hadi başlayalım. Ya yapmasana ya! Vallahi basacağım ütüyü artık, yeter ya! Bir rahat bırakmazsın ki şurada ütü yapayım. Takıldı peşime, deli midir nedir ya? Allah Allah!
Rukiye?
Kesene sesini!
Rukiye?
Kimle konuşuyor?
Vallahi basacağım ütüyü artık, yeter ya. Tipe bak. Sana söylüyorum sana. Dikilmiş bakıyor, tipe bak ya. Dengesiz.
Rukiye?
Allah'ım ya Rabbim ya. Saça bak, kılıksız.
Kimle konuşuyorsun?
Görmüyor musun? Tipine bak şunun ya. Dikilmiş oraya dengesiz dengesiz konuşup duruyor. Sen de ağzını açma. Otur oraya yat, çayını iç. Sinir ettiniz ya, yemin ederim ki başlayacağım ütüsüne mütüsüne ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ya sinir hastası etti beni, tipe bak ya.
Kim var orada? Rukiye?
Çok küçük oldum, git ya.
Kimle konuşuyorsun?
Küçük giydirmesene. Ağzını burnunu kıracağım şimdi, git şuradan.
Şşş, sana söylüyorum. Ya ne oluyor Rukiye?
Bıraksana. Hala neredesin lan?
Ne oluyor ya?
Nereye gittin?
Şşş.
He? Nereye gittin? Söyle bana bir.
Alo.
Nereye gittin? Çekil bakayım bir.
Ya kimse yok, ne yapıyorsun?
Çekil, arkana mı saklıyorsun? Çekil şuradan. Rakel! Rakel! Rakel!
Rakel ne ya?
Nereye gitti ya Rakel?
Şşş. Ne Rakel'i?
Şapşal Rakel!
Alo. Bir bana bak.
Bak gitti ya, perdenin arkasına mı girdi ya bu? He?
Ya yok kimse.
Perdenin arkasına. Ne yapıyorsun ya?
Alo.
Gitti ona vursana, bu da bana vuruyor. Gitti vursana ona ya.
Ya kimse yok, delirdin mi?
Rakel, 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 Rakel.
Alo. Bir bak bir bana. Çocuk ders çalışıyor, ne yapıyorsun?
Hadi bir kere daha gel, hadi gel bir kere daha gel, bir kere daha gel.
Alo.
Hadi gel bir kere daha, hadi. Bu ütüyü bak yapıştırıyor muyum, suratına yapıştırmıyor muyum? Hadi gel, gel, gel.
Şşş. Sana söylüyorum.
Hadi gel, gel, gel.
Kapat şu ütüyü, ne yapıyorsun?
Ya bırak şimdi, bak basacağım şimdi.
Dur koşma şuraya.
Bıraksana şu ütüyü ya, bırak ya.
Kapat şunu.
Sinirlerimi bozdu zaten şurada.
Bir şey yok, Rakel Makel.
Ya bırak ya. Hadi gel de göreyim, kitle kapıyı. Kapıyı kitle eğer ona gir.
Ne oluyor ya? Kimse yok.
Hadi bir daha gelsin. Bak senden bilirim. Hadi bir gelsin.
Ya kim var?
Hadi gelsin de göreyim. Ay.
Bak sana bak çay getirdim bak.
Parmaklarım çok kötü uyuştu. Ama bir yakalayayım onu var ya. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor, bir küçülüyor bir büyüyor, bir küçülüyor bir büyüyor.
Ki sen bugün hayırdır, niye böylesin?
Neyim? Destek mi çıktın bana? Bakıp duruyor da Rukiye Rukiye, bana söyleyeceğini ona söylesene. Bir kere ağzından çıktı mı ne yapıyorsun sen Rakel diye çıktı mı?
Rakel makel yok, bak bir sakin ol. Sakin ol.
Sakinim ben ne? Ben durduk yere mi deliriyorum?
Sen bugün ilaç falan mı kullandın?
Sinirlendirme beni. Ya bırak saçımı, saçımı tutuyor, tut şunu.
Ya ne oluyor? Dur.
Ya bıraksana. Aa, saçımı çekiyor. Ya bıraksana ya. Ah, ah, ah.
Kendine gel, delirdin mi? Bir şey yok, yok bir şey.
Ağzına tükürdüm. Ya bıraksana.
Ya yok bir şey.
Ağzına tükürdüm.
Alo bana bir bak, bana bir bak.
Aa, saçımı kopardı. Gitti saçım, gitti gitti. Ah boynum. Sen mi açtın kapıyı?
Ya yok bir şey, yok bir şey.
Sen mi açtın kapıyı?
Sakin, sakin.
Ah saçım.
Ya yok, saç maç çeken kimse yok, sana öyle geliyor. Ateşin mi çıktı?
Ah, vallahi çıktı, sinirden ateşim çıktı.
Yok, ateşin de yok.
Hala geliyor.
Dur.
Hala geliyor ya.
Ya Allah Allah. Dur, dur.
Hala geliyor ya. Geliyor hala, tipe bak ya.
Sakin olsana. Bir bana bir bak.
Gülüşe bak. Gülüşe bak, gülüşe.
Bir bana bana bak.
Gülüşüne bir bakar mısın? Şunu sinirlendirdi beni.
Tamam, ben onu dövdüm.
Şunu çenemi kıracak bu da.
Tamam. Dövdüm. Kalk kalk kalk.
Tipe bak şunun ya.
Gitti gitti gitti, tamam. Bana bir bak. Sen ne yaptın bugün? Niye böylesin? İlaç falan mı içtin?
Ne ilacı içeceğim ya?
Var ya senin sivilce ilacı.
Alo.
Tipe bak ya. Hala çekiyor, gülüşe bak ya. Şunu bir susturur musun?
Tamam. Sen şu sivilce ilacını bir getir bana. Nereye koydun? Bana bir bak. Sivilce ilacını nereye koydun?
Ha, ben de öyle diyordum, evet.
Alo. Vurdum bitti, tamam.
Hı hı.
Hadi bana bak.
Evet, evet.
Şş, bana bir bak.
Hı hı.
Ya Rukiye.
Tamam, geleceğim, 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 bekle. Bekle. Bekle, anca öyle camın içinden izlersin.
Alo. Alo.
Hı hı, bekle.
Alo bana bir bak.
Ben seni ama çıkartmasını bilirim. Sen anca camın içinden anca izlersin öyle.
Yeter, bir şey yok. İlacı nereye koydun?
Ne ilacı ya?
Senin şu sivilce ilacın var ya kullandın. Nereye koydun?
Daha saati gelmedi, bekle bir. Ya bak gıdıklıyor ya.
Ya yok bir şey.
Ya gıdıklanmıyorum ya, gıdıklanmıyorum ya.
Kendine gel. Kendine gel. Ya kendine gel.
Ya ne vurup duruyorsun? Ya o oradan bu buradan sinir etmeyin mi beni ya?
Kendine gel. Ya bir şey yok. Sen ilacı nereye koydun söyle.
Ne ilacı?
Sivilce ilacını nereye?
9'da içiyorum sivilce ilacını.
Tamam ben bir bakacağım ona. Nereye koydun?
Ah, bak ya.
Ya yok bir şey, sana öyle geliyor.
Ya çekiyor ya. Neyi bana öyle geliyor ya?
Benim bak ben.
Gözün kör mü bana? Niye söylüyorsun, ona söylesene.
Bir saniye. Şu ilacı bir bana söyler misin?
Yatağımın yanında, çekmecenin üstünde.
Tamam. Sakin dur, geliyorum ben.
Daha diyor sakin dur.
Bir şey yok, bir şey yok.
Saçımı çekiyor, nasıl sakin dur, gıdıklıyor.
Yok. Geliyorum.
Gıdıklıyor, gıdıklıyor.
Dur.
Gıdıklıyor ya. Sinir etti beni ya. Bak ya hala geliyor ya. Hala geliyor. Sivilce ilacımın içinde böyle şeyler yazıyor arkadaşlar. Halüsinasyon falan, onu merak ettim. Al sana. Al sana. İşte bu. Yedin mi yumruğu? Ha, ye. Ye işte yumruğu ye böyle.
Tamam, yedi yedi. Aferin. Bir dakika.
Ha, bir orada bir burada. Tipe bak şunun ya. İki oldu.
Ya yok bir şey, yok bir şey.
İki oldu.
Bir sakin.
İki oldu bak.
Bir sakin, bir sakin.
Bak ya vurup durma sen de, her yerimi acıttın ya. Bak ya bir de iki oldular. Beni tanımıyor diyor. Tanımıyor musun sen bunu?
Yani kimi tanımıyorum? Yok bir şey diyorum sana ya.
Ya baksana şunun tipine. Kaşık aldı eline ya. Kaşıkla oynuyor.
Allah'ım sana çıldırtacak beni ya.
Manyağa bak. Aa, manyağa bak. Aa, atlıyor deli.
<sighs> Kalbim tuttu.
Atlıyor. Gerçekten başım ağrı girdi. Susar mısın?
Tamam, tamam sen bir dinlen. Uzan.
Sus bir. Bir sus, bir sus.
Uzan, ben şunu bir arayayım.
Bir susun, bir susun, susun. Sus, sus. Duymuyorum. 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 Dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Allah Allah.
Sus, sus. Duymuyorum, duymuyorum.
Tamam, tamam. Tamam, tamam geçti.
Duymuyorum.
Geçti, geçti, geçti.
Duymuyorum. Ah, ah. Bak gene ya, ya yeter artık.
Ya.
Yeter be. Senin ağzını burnunu dağıtırım. Nereye gittin be sen? Neredesin sen? Söyle bana. Nereye gitti ya bu? Bak gene oraya bir oraya bir buraya kaçıyor ya.
Ya. Hastaneye.
Duramıyorum ya. Duramıyorum ya.
Hastaneye gidiyoruz. Dur, şöyle bir uzan. Ben şu şeye bir bakayım.
Ay çıldıracağım ya.
Bir dakika, bir doktorunu arayacağım. Bir dakika.
Ay yok vallahi çıldıracağım ya.
Hastaneye gidelim.
Ne hastanesine gidiyorsun ya?
Bir dakika.
Bu da deli midir nedir?
Şu ilacın yan etkilerine bir bakacağım. Bir dakika.
Ay ateş bastı Taner. Ateş bastı, yakamı yırtacağım şimdi.
Dur, sakin.
Of.
Bir saniye.
Bak çayımı devirecek ya. Çayımı devirecek, çayımı devirecek, çayımı devirecek, yetti be.
Bir saniye.
Yetti be, Defol git.
Sen bu ilaçtan bir tane ne zaman içtin en son?
Defol git.
Bana bir bak, hatırlıyor musun?
Bu da kalktı ilaçla ilaç.
Baksana, halüsinasyon ve ruhsal değişiklikler görebilir diyor.
Tövbe. Sen tanımıyor musun? Aa, bak bak burada bak bak bak.
Tanıyorum, tanıyorum. Tamam. Tamam bak, evet.
Rakel yanındaki de ikizi.
Ya Rakel.
İkizi bir de kızı çıktı ha. Bir Rakel bir de kızı çıktı bak. Tipe bak.
Doktoru arıyorum ben ya.
Ha?
Doktorun adı neydi? Nihat Özkan mıydı?
Tipe bak ya.
Bana bir bak.
Ya bir küçülüyor bir büyüyor. Ben yaklaşınca küçülüyor ya.
Nihat Özkan mıydı? Bir saniye.
Allah'ım çıldıracağım.
Doktorun adı ne? Nihat Özkan mıydı?
Ya sivilcenin sırası mı şimdi? Bu da deli, bu da ayrı bir deli.
Ya ilacın yan etkisi ya, yan etkisi.
Ya neye neyin yan etkisi?
Halüsinasyon ve depresyon yapar diyor.
Yok mu yani bu da Rakel? 1000 yıllık Rakel yok mu oldu sivilceyle?
Yok tabii. Yok, şimdi dur. Kocanın numarasını bulayım.
Allah'ım ya Rabbim. Allah. Ay Taner, çok sıcak oldu. Bir yerden fıkır fıkır sesleri geliyor. Nerede ya bu?
Ya kimse yok, kimse yok. İlacın yan etkisi ya.
Hala ilacın yan etkisi deyip duruyor ya. Ya ben onu 2 aydır içiyorum, 2 aydır içiyorum ya.
Cevap vermiyor ya. Sen fazladan mı içtin yoksa yanlışlıkla?
Saçma saçma konuşma.
Cevap vermiyor ya. Kalk doktora gidiyoruz.
Ya ne doktoruna gidiyoruz ya?
Kalk. O zaman bir sakinle.
Ne hastanesi, bir git başımdan.
Hastaneye gidiyoruz.
Git başımdan, çok kötü yordular beni.
Ya hiç normal değil hareketlerin.
Her yerim acıyor ya.
Tamam hadi kalk. Kalk şöyle uzan o zaman.
Şu kafam davul oldu.
Kalk kalk. Hadi yürü gidiyoruz hastaneye.
Ya çekiştirme, yoruldum diyorum.
Canım benim.
Ya ne hastanesi ya?
Tamam, tamam sakin.
Ne hastanesi? Şu çocuğu bir parktan getir.
Gel hadi.
Ay çıldıracağım.
Hadi hastaneye gidiyoruz hadi.
Ya ne hastanesi?
Kalk kalk.
Sen hasta mısın? Hasta mısın?
Değiliz, sen de değilsin. Fazla ilaç almış.
Tamam. Ne gideceğiz? Ne fazla ilacı ya?
Yanlışlıkla içmişsin. Hadi kalk.
Ay kolumu kıracak şimdi.
Hadi kalk yavrum kalk.
Ay.
Hadi.
Of.
Kalk benim canım, tamam bir şey yok. Tamam gülme gülme tamam. Allah'ım iyice dağıldı ya.
Dur bir.
Kalk hadi.
Ay, ay gıdıklanıyor bu sefer bak Rakel.
Ya ne Rakel yok, hadi hadi.
Rakel. Al şu da şuramı da.
Ha, ben Rakel karıştırmıştım.
Rakel.
Hadi gidelim. Hasta.
Ay Rakel dur. Oh, oh.
Ya çıldırdı, ne yapayım?
Ayaklarımı bırak. Ayaklarımı bırak. Ayaklarımı bırak.
Hadi kalk kalk kalk.
Ayaklarımı bırak. Oh! Ay çok kötü gıdıklandım bu sefer.
Kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Hastaneye hastaneye.
Ne hastanesi, dur.
Ya yürü yürü.
Ya şaka yaptım.
Ne şakası?
Şaka. Ya şaka yaptım.
İyice delirdi. Ya
Gerçekten şaka yaptım.
fırlattı iyice. Hadi kalk gidelim ya.
Of.
Çocuk gelecek. Böyle çocuğun karşısına nasıl çıkacağız ya?
Kırdın kollarımı, kırdın.
Kalk hastaneye gelmiyorsun.
Ya tamam, ne hastanesi, çocuk aşağıda.
Gelecek birazdan, hadi gidelim.
Ben deli miyim? Deli miyim ben ya? Deli miyim? Kameraya bir bak, bir el salla, bir şey yap ya.
Değiliz.
Bak masanın üstüne. He? Rakel, el salla Rakel'e. Rakel.
Rakel'miş. Senin Rakel'ine de videona da nereden kapanıyor bu ya?
Taner, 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 gelsene Taner, Taner, gelsene Taner, Taner.
Geç şuradan ya.
<laughs> Rakel!
Başlat.
Ya Taner!
Elini artık ha.
Yalnız var ya aşırı sakindin Taner ya.
Öyle şaka mı olur ya?
Ben olsam kafayı yemiştim.
Yedirttin zaten.
Gerçekten kafayı yemiştim.
Ya bu kadar da olmaz be.
Ben şurada kafayı yesem sen böyle oturup benim sivilce doktorumu mu arayacaksın Taner?
Ama ondan öyle yazıyor.
Arasana acili gelsin. Aa, senin yanında adam hastalanmaz da hastalanmaya korkar.
Git be.
Aşırı sakinsin gerçekten.
Sakinmiş.
Ben başıma gelecekleri öğrendim. Aklıma mukayyet <laughs> olmam lazım. Yoksa delirirsem yandım yani.
Ya git şuradan be. Böyle şaka mı olur be?
Aa. <laughs>
Hala çekiyor ya. Hala çekiyor ya. Git artık ya.
Tamam tamam çık hadi git.
Vallahi kalbime indireceksin ya.
Şimdi sivilce ilacı kullanıyorum. İçinde prospektüsünde de ruhsal değişiklikler olabilir. Tabii bunlar çok seyrek görülen yan etkiler. Allah'a şükür öyle bir şey olmadı. Halüsinasyon görme falan yazıyor. Aklıma direkt o geldi. Benim aklıma o da gelmezdi. Kendimi bir odaya kilitlerdim, onu da bir odaya kilitlerdim. Doktor çağırırdım yani. Adamdaki rahatlığa bak. Aman hastalanmayın ben. Yok yok canlarım. Sıradaki şakamız da arkadaşlar kulak kirimi sanki çıkarmış da onu yiyormuş şakası yapacağım. Evet gerçekten <laughs> iğrenç görünüyor ama tabii ki kulak kirimi yemeyeceğim. Şu parmağımla kulağımı kaşıyacağım. Sanki oradan kir çıkmış gibi bu parmağıma fındık ezmesi sürüp onu yiyeceğim. Hadi başlayalım. <laughs> Al bak sana Barış kahvesi getirdim.
Ya bir git ne Barış'ı ya.
Allah vallahi kahve yaptım ya.
Kahveymiş.
Yüreğine indiriyordum canım. Ay koca. Tamam ya kısa bir espri yaptık. Short videosu yaptım ne olacak? Şunu bir kıssana ya kulağım çok kötü çınlıyor. Ay. Oo.
Ne yapıyorsun be? Tart tart tart.
Aa.
Ya dur mu?
İçi dolmuş dolmuş dolmuş.
Kulağım gider ya, zarı yırtılır. Ne yapıyorsun?
Aa.
İyice kafayı yedi bu kadın bugün ya.
Oo, nasıl çıktı şuna bak. <laughs> Bu var ya çok aslında sağlıklı bir şeymiş. Hiç denemedim. İster misin? <laughs> Taner, vitaminli diyorlar ya bir deneyeceğim. <laughs>
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Taner. Bak biraz kaldı. Vallahi çok güzelmiş. İlk defa deniyorum. Niye daha önce yemedim ki?
Ya bu kadın iyice iğrençleşti.
Bir denesene.
Ya defol git şuradan.
Bak benimki çok tatlı. Vallahi güzel. Bir dene ya.
Ya defol.
Bir dene.
Git buradan.
<laughs> Vallahi çok güzel benimki. Ah burnumu kıracak ya.
Ya iyice sapıttın ya. Ne yapıyorsun sen öyle?
Gerçekten çok güzel bak.
Ya.
<laughs> Taner bak. Bak sana da o dolu daha gel. Bak sana da vereyim gel. Ay Taner. Ben bunu daha önce niye yememişim?
Sen ne iğrenç bir şey çıktın ya.
Çok güzel. Bence dene. Yani seninki kötü olabilir ama benimki çok güzel.
Sen
Ben bunu yemem.
normal değilsin be. Vallahi normal değil bu.
Vallahi çok güzel.
Bugün iyice kafayı yedi ya.
<laughs> Bir dene diyorum sana, bir dene.
Midem bulanıyor. Sapıttın mı sen ya?
Ya kötü olsa niye yiyeyim? Benimki çok şifalı. Dene dedim ben sana, çok şey kaçırdın.
Ay sen gerçekten doktorluk olmuşsun ya.
Fındık ezmesiydi. <laughs> Hasta değilim o kadar, kulağımın pisliğini yiyecek kadar saçmalama. Bu kadar kulak kiri mi çıkar parmakla?
Şakası bile iğrenç.
<laughs> Bence de iğrençti. Bunu içmiyorsun herhalde.
Ver şunu.
<laughs> Al.
Bir şey yok değil mi içinde?
<laughs>
Vallahi iyice delirdi ya. Al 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 iç iç, vazgeçtim.
İç be. İç vallahi yok ya. İçiyor musun? Son kez soruyorum.
Vallahi dedin.
Bilmiyorum, ağzım sürçmüş olabilir. İç bir iç. <laughs> Ay, güveni ne kadar sarsıldı şuna bak. Elimden bir kahve içmeyecek kadar da mı güvenin kalmadı bana?
Bu espriden sonra herhalde.
<laughs> Evet canlarım, sıradaki şakamız misina. Şimdi bu misina böyle incecik bir ip gibi bir şey ya. Bunu şimdi bacağını bağlayacağım. Nasıl olsa Taner bir şekilde bugün mutfağa girecek. İpin ucunu da yan odanın kapısının ağzına bırakacağım. Taner içeriye girince oradan iple çekince sandalye kendi kendine yürüyormuş gibi bir <laughs> hava yaratacak. Taner de aklını oynatacak. Hadi bağlayayım ben şunu. Planımıza başlayalım. Nasıl ağrıyor? Bir çay versen ne var?
Az temizlik yap ya. Kendini paralıyorsun bir temizlik yaparken.
Sen yap o zaman. Biraz kuru yemiş ya da bisküvi, yanına da çay ne olursun. Vallahi belim çok ağrıyor. Şurada biraz dinlenmem lazım ya.
Kendini paralıyor, ondan sonra bize iş çıkıyor ya. Allah şunlara bak. Şuna bak ya. Allah'ını seviyorsan ya. Bu mu senin yaptığın espri, şuna bak.
Yakalandın mı?
İlk başta bir tedirgin oldum da sonra <laughs> baktım.
Korkmadın mı? İyi, o tedirginlik de yeter. Çok korkarsın diye düşünmüştüm ya. Hele o deli taklidinden sonra kesin dedim.
Çok korkuttum.
Korkar ama olmadı.
Çok korktum. <laughs> Uğraşmış o kadar.
Evet, bu boşa gitti. Neyse olsun, deli taklitim yeter de artar. Evet arkadaşlar, son bir şakam kalmıştı. Aslında sabahları Taner'den erken uyanıyorum ben. Sabah uyanırken bununla uyandırma şakası yapacaktım Taner'e ama Lina bunu görünce illaki şimdi yapmak istedi arkadaşlar. Tam yatakları hazırladım. Taner içeride oturma odasında uyuyakaldı. Taner'i çağıracaktım. Şimdi çağırmaktan vazgeçtik. Taner uyurken Linoş da yaşlı amca olacak. Gel bakalım.
Ben takabilir miyim?
Bununla korkutacağız. Tak bakalım anneciğim.
Dur şu aynaya bakıp da takayım.
Senin de şimdi boyun posun minik bir kızsın ya Lina'cığım. Onu takınca o kadar komik oluyor ki.
Aynen.
<laughs> Ben takınca öyle komik olmuyor. Lina da çok komik oldu.
Tak kızım.
Arkadaşlar ben bunu bir takıp geleyim aynada. Bakacağız şimdi.
Hadi koş. Şimdi nasıl başlatacağız planı onu bulamadım. Benim planım hazırdı. Ay çok komik görünüyorsun. <laughs> Anneciğim. Ay vallahi bakınca korktum he. <laughs> Hadi gidelim. Sen bana bunu uyandırsan var ya ben aklımı oynatırım. Duruşa bak çok <laughs> çirkin. <laughs> Hadi gidiyoruz. Gel bakalım. Hadi aç kapıyı. Kapıyı aç. Sessiz hiç konuşma, asla gülme. Işıkları aç. Işıkları aç. Kız açsana. Bekle, bekle, sakın bekle, beni bekle. Devam et, devam et. Gel, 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 gel. Çık, çık, çık. Lina, Lina. Camın arasına geç, tamam mı anneciğim? Hadi. Şuraya koyuyorum. Şurada dursun. Bekle, bekle beni, bekle. Bekle. Taner! Taner! Taner!
Dede.
Kuzum.
Anam nefessiz kaldım. Açın şunu.
Aç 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 annem aç.
Kızım.
Ay nefessiz kalmış aşkım. Korktun mu?
Çok.
Niye gülüyorsun ya? İnsan şundan korkmaz mı?
Lina'ya güldüm.
Kalk yerine. Ya yine umduğum gibi olmadı ya.
Ya susun, kalkın gidin şuradan.
Linoş. Kalk yerine yat kalk. Yatağı açtım kalk.
Tamam gelirim, hadi git.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Durun durun. Bu arada arkadaşlar annem de çekti bilmiyorum ama yarın ben de izleyeceğim. Çok merak ediyorum.
Çok güzel, çok merak etme.
Çok güzel. Babanın ödünü aldık anneciğim bu sefer.
Süperdi.
Hep öcünü alıyordum, bu sefer ödünü aldım. Bu ve bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız biz bunu nereden anlıyoruz? Gelen like sayısından anlıyoruz. Eğer bu video 500.000 like alırsa hemen bir diğerini çekeceğim. Söz mü?
Söz.
Senle beraber.
Tamam ben sana çekeceğim.
Ortak. Tamam, 500.000 like alırsa bu video hem Lina bana çekecekmiş hem ben yine Taner'e çekeceğim.
Ben çekeceğim ben, o görür gününü.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.